Merhabalar. Önceki videomuzu izlediyseniz bir arkadaşımızın sorusu üzerinde arkadaşlar şu görmüş olduğunuz alanda bir çalışma yapmıştık. Yani şu sorunun cevabını burada vermeye çalışmıştık. Şimdi bu arkadaş bize bunu kod ortamında yapmamızı rica etti. Biz de şimdi bunu kod ortamında yapmaya çalışacağız. Ben burada arkadaşlar sayfayı ayarladım, formu da ayarladım. Vaktimiz geçmesin diye. Şimdi soruyu tekrar okuyarak hemen çalışmaya başlayalım. Şuradaki arkadaşlar Excel'deki çalışmayı izlemek isteyen arkadaşlar için bu videonun açıklamasına linkini yazacağım. Oradan dileyen izleyebilir. Şimdi arkadaşlar soruyu okuyoruz. Arka arkaya aynı değerin belirli bir sayıya eşit veya üzerine gelmesi durumunda uyaran hücrenin boyanması gibi sağlayan Excel formülünü nasıl yapabilir? Bunu Excel'de yaptık. Bu hücre boyaması olayı bizim burada mesajla olacak. Örneğin bir sütunda arka arkaya S1 ürününden 4 adet 600'e eşit ve üzerinde satış veya aynı sütunda arka arkaya S2 ürününden 3 adet 250'ye eşit ve üzerinde satış ve veya yine aynı durumda aynı sütunda arka arkaya S3 ürününden 6 adet 350'ye eşit ve üzerine satış yapılması durumunda uyaran kodlar yazacağız arkadaşlar. Şimdi hemen kod ortamına geldim. Bakın buradan forma girdim. Sağ tuş dedim. Pardon, çift tıkladım. Kayıt butonu içerisine girdim. Şimdi burada basit bir şey yapalım. Kayıt kodu yazalım. Önce son satırı bulalım arkadaşlar. A eşittir sheet kayıt nokta range A 150.000 nokta end 3 nokta row artı 1. Bu artı 1 arkadaşlar son satır sayısından bir aşağıdaki satıra kayıt yapması için arkadaşlar. Şimdi burada da sheet kayıt nokta range A sütunu tırnak içerisinde pardon A sütunu Pardon arkadaşlar. Birleştir A ile parantezi kapattık. Eşittir text box 1. Şimdi bunu buradan Ctrl C ile buraya yapıştırdım. Burası arkadaşlar B olacak. Burası da text box 2 ama burası sayı formatında C, D, B, L dedim. Parantez açtım. Burada da parantez kapatınca artık arkadaşlar hücreye sayı formatında gelecek. Şimdi arkadaşlar ürünlerin koşullarını burada yazmaya başlayalım. Önce S1'in koşullarını yazalım arkadaşlar. Şimdi buraya diyorum ki arkadaşlar if eğer cells A virgül 1 eşittir S1 ürünü ise aynı zamanda da ne olacak arkadaşlar? Cells A virgül 2 yani B sütunu büyüktür eşittir 600 olacak. O zaman bize cells A virgül 3 yani C sütunu eşittir 1 versin. Altına indim. End if dedim. Koşulumuzu kapattık arkadaşlar. Şimdi bunu deneyelim. S1 dedik. 650 olsun. Kaydet dedim. Bakın kaydetti. Şimdi buradan çıkalım. Tekrar kod ortamına gelelim. Şimdi arkadaşlar bu alt alta 1, 2, 3, 4 diye giden bir sıralama olması lazım. Bunun için geliyorum arkadaşlar. Şunu kopyalıyorum. Buraya yapıştırdım. Şuradan biraz aşağıya inelim. Şimdi burada arkadaşlar bizim 4 tane koşulumuz olacak. Birinci koşulumuz Cells A1'in S1 olması. Diğer koşulda arkadaşlar bu 6 değil 600 olacak. Diğer koşulunda 600'e eşit ve 600'den büyük olması. Diğer koşul arkadaşlar yine aynı ürünün olması lazım. Şu deni buradan silelim. Kafamız karıştırmasın. Hemen diğer koşulu yazıyorum. And Cells A eksi 1 diyorum, virgül 1 eşittir S1 olacak. Şimdi bu da şu arkadaşlar. Bakın şurada yazacağım kayıt aynı ürün olması için şu üstteki değeri de görmesi lazım. Ve bunun da aynı değer, yani aynı ürün olması lazım. Bir de arkadaşlar buraya da ne yazacağım? And tekrar bir koşul daha var. Şu C sütunundaki bir üst satırında arkadaşlar ne olması lazım? 1 olması lazım. Ki buraya 2 yazabilsin. Bunu da nasıl yazacağız? Cells yine aynı şekilde A virgül 3, pardon, bunu silelim. A eksi 1 virgül 3 parantezi kapattık. Eşittir 1 dedik. 1 ise arkadaşlar dedik ama buraya den yazmadık. O zaman arkadaşlar burayı kaç yapacak? 2 yapacak. Hemen bunu da deneyelim. Diğerlerini seri bir biçimde yaparız. Şimdi S1 ürününden gelsin bize 671 bir satış miktarı olsun. Kaydetti. Bakın buraya 2 yazdı. Şimdi buradan tekrar çıktım. Koda girdim. Şimdi arkadaşlar şunu bu 4 kez tekrarlanacağı için bunu Ctrl C dedim. Bu üçüncü, bu da dördüncü. Şimdi geliyorum buraya. Buraların hepsi tamam. Şuna bu 1 ise değil, bu 2 ise burası 3 olacak. Burası da 3 ise burası 4 olacak. Ama 4 olduğu zaman bize ne olması lazım? Arkadaşlar bir mesaj vermesi lazım. O zaman MSG box diyorum ve şunu yazıyorum arkadaşlar. Önce ürünün adını yazacağım. Ama ürünün adı nedir? Cells A virgül 1 değil mi? A1'de yazan ürün. Bunu birleştiriyorum. Tırnak açıyorum. Ürünü diyelim.
Ürünü dördüncü kez kaydedilmiştir diyelim. Tırnağı kapatalım. Arkadaşlar mesajlarda tanımlı alanlar ve işte böyle range ve ses gibi olaylar da arkadaşlar bu tırnak içerisinde yazılmaz. Sadece metinsel ifadeler tırnak içerisinde yazılır. Burada yaptığımız gibi. Şimdi hemen bunu bir denemesini yapalım. Şimdi yine S1 dedim. Geldim buraya 500 demeyelim. 987 diyelim. Kaydettik. 3 oldu. Kaydettik. Mesajla beraber 4 oldu arkadaşlar. Bakın S1 ürünü dördüncü kez kaydedilmiştir. Fakat şu mesajda kelimeleri bitişik. Bunu hemen buradan arkadaşlar ayıralım. Bunu nasıl ayıracağız? Bakın. Şu tırnağın içerisinde arkadaşlar tıkladım. Bir tık sağa attım arkadaşlar. Şimdi şunu sileyim. Şuradan S1 diyelim. 900 olsun. Kaydet dedim. Bakın mesajımız da düzeldi arkadaşlar. Evet, bunu da görün. Şimdi arkadaşlar neye geldik? S2 ürününe. Bu da arkadaşlar 3 kez tekrar edilecek. Bunu da buradan aldım. Üçünü buraya kopyaladım ve yapıştırdım. Şimdi bunu S2 yapacağım. Ctrl C dedim. Çift tıkladım. Ctrl V. Aynısı burada. Şimdi burası da kaç olacak arkadaşlar? Koşulumuz neydi ikincide? 250 arkadaşlar. Bu da 250 olacak. Burası da 250. Bu da 250 dedik. Burası da arkadaşlar S2 olacak. 1, 2, 1, 2, 3. Tamam. Şimdi şu mesajı da buradan kontrol kopyalayalım. Bunun altına yapıştıralım. Şurayı da 3 yapalım.
Şimdi buradan çıkalım. Bunu da S2 yapalım. Kaydet diyelim. Evet arkadaşlar, S2 ürünü üçüncü kez kaydedilmiştir mesajını aldık. Şimdi hemen üçüncü ürünümüzü yapalım. Buradan da arkadaşlar şu 4 taneydi S1 ürünü. Bunu buraya kadar işaretleyelim, kopyalayalım. Biraz aşağıda belli olsun diye yapıştıralım. Şimdi arkadaşlar şunu buradan silelim. Şu ikisini buradan kopyalayıp buraya yapıştıralım. Bu da 6 tane olsun. Evet, 6 idi değil mi? Evet, 6 adet. Ard arda gelmesi durumunu yapıyoruz. Şimdi burası niye böyle oldu? Şimdi arkadaşlar burası S3. Önce buraları yapalım. Şuralarda arkadaşlar kaç olacak? 250, pardon 350 olacak. Burayı da aynı şekilde kopyaladım. Buraya yapıştırıyorum. İşte bu rakamlar üzerine çift tıklayarak seçiyorum ve yapıştırıyorum. Şimdi buraya kadar tamam. Burası 4 ise burası arkadaşlar 5 olacak. Burası 5 ise burası da 6 olacak. Şu mesajı da buradan Ctrl C ile alalım. Buraya yapıştıralım. Bu da arkadaşlar 6 olsun.
Evet, inşallah bir şey unutmamışızdır. Denememizi yapalım. Burası da S3 olsun. Kaydet dedik. 1, 2, 3, 4, 5, 6 mesajımız geldi. Devam edelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 mesajımız geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, olayımız bu ama şöyle birkaç tane daha deneme yapalım. Şunları sileyim ki fazla aşağıya kayıp da ekrandan kaybolmasınlar. Şimdi S3'ü arkadaşlar şuradaki 350'den küçük yapalım. Mesela 200 olsun. Kaydet dedim. Bakın numara vermedi. Numara vermiyor. Koşula uymadığı için arkadaşlar burada numara vermiyor. Şimdi koşula uyduralım. 652 olsun. Hatta 350 olsun. 1, 2, 3, 4, 5 dedik. 6 mesajı verdi. Bir de şöyle yapalım arkadaşlar. Şuraya tekrar ben sileyim. Bunu kontrol etmek lazım. Şimdi kaydettim. 1, 2 dedik. 3 dedik. Tamam. Ama geldim ben bunu S2 yaptım. Kaydettim. S2'ye 1 dedi. Geldim. Bunu S3 yaptım tekrar. Ve kaydet dedim. Bakın tekrar birden başladı. Neden? Art arda gelme koşulu arkadaşlar S2 ile iptal oldu. Dolayısıyla arkadaşlar koşulumuz burada tekrar birden başladı. Bunu burada kontrol etmemiz de iyi oldu arkadaşlar. Tekrar edip devam edelim. 2, 3, 4, 5, 6 dedik. Mesajımızı verdi arkadaşlar. Yani burada her koşulda bunu yapalım. Sıkıntı olmasın. Eğer bunu arkadaşımız yapar da bir sıkıntı olursa lütfen yazsın. Gerekli düzeltmeleri de yaparız inşallah diyeyim. Evet arkadaşlar, bir de şöyle bir durum var burada. Daha önce ben bir çalışma yaptıydım. Burada şöyle bir şey fark ettim. Bunu küçük harfle yazarsam, mesela S1 desem, şöyle de sileyim de daha iyi görelim. Mesela S1 dedik, kaydettim. Küçük harfle koşul uymuyor, pardon. Mesela bunu 800 yapıyorum. Kaydet dedim. Bakın S1'de koşul uyduğu halde buraya 1 yazmadı. Bunu yazmak için sebebi bakın buradaki küçük harfle biz bunu buraya yazdık ama kodda bunu büyük harfle yazdık. Şimdi bunu arkadaşlar dikkat etmek lazım. Bunu engellemenin yolu da şu. Bakın şurada ben bunu internetten aldım. Yani text box'ta küçük harfle giriş yapsak bile bunu büyük harfe çeviriyor. Bunu kopyalayalım. Gelelim arkadaşlar formun üzerinde text box'ın change bölümüne, yani şunun change bölümüne bunu yapıştıralım. Şimdi arkadaşlar buraya ben küçük harfle yazsam bile bakın şu anda caps lock kapalı. Bakın büyük harfle yazıyor. Evet. Şimdi bunda bir örnek yapalım. S1 diyelim. 900 olsun. Koşulu sağlasın. Bakın biri yazdı arkadaşlar. Evet. Bir de S2'den yapalım. Evet, bu da kapandı arkadaşlar. S3'ten yapalım. Videomuzu bitirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.